Bu videoda 20. yüzyılın en etkileyici bilim insanlarından biri olan Albert Einstein'ın en anlamlı sözlerini bir araya getirdik. Einstein yalnızca bir fizikçi değil, aynı zamanda derin düşünceleriyle insanlık tarihine damgasını vurmuş bir düşünürdür. Onun sözleri sadece bilimsel başarıların ötesine geçerek yaşamın anlamı, insanlık hali ve evrensel değerler üzerine çarpıcı bir bakış açısı sunar. Einstein'ın sözleri çağlar boyunca insanlara ilham vermeye devam ediyor. Hayatın karmaşık doğasına dair düşündürücü mesajlar taşıyan bu alıntılar kendi potansiyelimizi keşfetmemiz için bize rehberlik edebilir. Eğer bu tür içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda favori Albert Einstein sözlerinizi ve bu sözlerin sizin için ne ifade ettiğini paylaşmayı bekliyoruz. Albert Einstein'ın derin sözleriyle hayatınıza yeni bir perspektif katın. Hayal edin, keşfedin, öğrenin. İyi seyirler.
Ön yargıları kırmak, atom çekirdeğini parçalamaktan daha zordur. Hayal etmediğiniz şeyi keşfedemezsiniz. Öğrenmeyi bıraktığınızda ölmeye başlarsınız. Mantık sizi A noktasından B noktasına götürür. Hayal gücü ise her yere. Mantıksal düşünme sonuç çıkarmayı gerektirir. İnsan olduğunuzu hatırlayın. Geriye kalan her şeyi unutsanız da olur. Zaman diye bir şey yoktur. Onu biz icat ettik. Şiddet, ahlak seviyesi düşük erkeklere her zaman çekici gelmiştir. Sınırlarımızı kabul ettiğimizde onların ötesine geçebiliriz. Bilgi arttıkça ego azalır. Bilgi azaldıkça ego artar. Olabileceğim kişi olmak için olduğum kişi olmaktan vazgeçebilmeliyim. Zayıf insanlar intikam alır. Güçlü insanlar affeder. Akıllı insanlar ise görmezden gelir. Dinsiz ilim sakattır. İlimsiz din de kördür. Bir insanın değeri verdiğiyle ölçülür, alabileceğiyle değil. Gerçeklerin tüm bilgisi deneyimlerle başlar ve onunla biter. Hata yapın, hiç hata yapmamış bir insan yeni bir şey denememiş demektir. Bir insanın zekası verdiği cevaplardan değil, sorduğu sorulardan anlaşılır.
Para bencilliği çeker ve ister istemez kötüye kullanılmasına yol açar. Herkes saygı görmeli ama hiç kimseye tapılmamalıdır. Evrende en büyük ziyan, sorgulama yeteneğini yitirmiş bir beyindir. Cevapları olan değil, soruları olan insanları dinleyin. Hata yapmaktan kaçınmanın tek kesin yolu yeni fikirlere sahip olmamaktır. İki atı aynı anda süremezsiniz. Bir şeyler yapabilirsiniz ama her şeyi yapamazsınız. Şimdiye odaklanın ve bütün enerjinizi şu anda yaptığınız işe verin. Eğer bir şeyi 6 yaşındaki bir çocuğa açıklayamıyorsanız, onu kendiniz de anlamamışsınız demektir. Akıllı bir kişi sorunu çözer, bilge bir kişi ise ondan sakınır. Her aptal bilebilir, önemli olan anlayabilmektir. Bir insanı, bir hayvanı, bir bitkiyi, bir düşünceyi. Otoriteye körü körüne inanmak, gerçeğin en büyük düşmanıdır. Karamsar ve haklı olmaktansa, iyimser ve aptal olmayı tercih ederim. Gençlikte acı veren ancak olgunluk yıllarında lezzetli olan yalnızlıkla yaşıyorum. Hayat, gelecek için bir hazırlıktır ve gelecek için en iyi hazırlık o hiç yokmuş gibi yaşamaktır. Bilginin tek kaynağı deneyimdir. Başarılı bir adam olmak için çalışmayın, aksine önemli bir adam olmak için çalışın. Problemleri onları üreten kafalarla çözemeyiz. Ben her zaman vicdan azabı ile hayvan eti yedim. Ben atomu insanlığa hizmet etmek için parçaladım. Onlar bomba yapıp birbirlerini yok ettiler. Sadece iki şey sınırsızdır: evren ve insanoğlunun ahmaklığı. İlkinden o kadar da emin değilim. İnsan aklın sınırlarını zorlamadıkça hiçbir şeye ulaşamaz. Sadece barışçı değil, militan bir barışçıyım. Barış için savaşmaya hazırım. Eğitim, insanın okulda öğrendiği her şeyi unuttuğunda arta kalandır.
Bana güvenilen bir sırrı kutsal bir emanet gibi saklarım. Ama sırları elimden geldiği kadar bilmemeye çalışırım. Bir kum tanesinin sırrını çözmeyi başarsaydık, bütün dünyanın sırrını öğrenmiş olurduk. Sakın sana kötüsün diyenlere aldırma, bana da geri zekalısın diyenler oldu ve ben atomu parçalayıp ellerine verdim. Dünya, kötülük yapanlar değil, seyirci kalıp hiçbir şey yapmayanlar yüzünden tehlikeli bir yerdir. Bu dünyada beni birkaç kişi anladı, onlar da yanlış anladı. Açlıktan karnı guruldayandan dürüst politikacı olmaz. Hayatı yaşamanın iki yolu vardır. Biri, hiçbir şeyin mucize olmadığını düşünmek, diğeri, her şeyin mucize olduğunu düşünmek. Mutlu olmak istiyorsan bir amaca bağlan, insanlara ya da eşyalara değil. Aptallığın en büyük kanıtı, aynı şeyi defalarca yapıp farklı bir sonuç almayı ummaktır. Gerçeği aramak, onu elde etmekten daha kıymetlidir. Eğer ne yaptığımızı biliyor olsaydık, buna araştırma denmezdi, öyle değil mi? Bugüne odaklanın. Güzel bir kızı öperken düzgün araba kullanan birisi öpücüğe hak ettiği dikkati vermiyor demektir. Denemeyi bırakana kadar asla başarısız olmuş sayılmazsınız. Takdir ediliyorsan değil, taklit ediliyorsan başarmışsın demektir. İnsanın gerçek değeri, her şeyden önce kendi kendisinden özgürleşmeyi ne ölçüde ve ne anlamda becerebildiğiyle belirlenir. Dil olmasaydı akıl gücümüz gelişmiş hayvanlarla kıyaslandığında çok düşük kalırdı. Bu yüzden şunu kabul edelim ki hayvanlara karşı üstünlüğümüzü bir toplum içinde yaşamamıza borçluyuz. Ben gelecek için hiçbir endişe duymadım. O yeterince hızlı geliyor. Bilgelik, eğitimin bir ürünü değil, onu elde etmek için ömür boyu süren bir girişimin ürünüdür.
Yalnızca absürt olanı deneyenler imkansızı başarabilir. Tabiatta öylesine yüksek bir akıl kendini gösteriyor ki, insanın en ince düşünceleri ve buluşları bu aklın yanında sönük bir gölge gibi kalır. Dehanın onda biri yetenek, onda dokuzu da çalışmaktır. Balık bütün hayatınca içinde yaşadığı suyu bilir mi? Öğrenmeme engel olan tek şey aldığım eğitimdir. Hayat bisiklet gibidir. Dengeyi kaybetmemek için ilerlemek gerekir. Şüphe ne kadar büyükse farkındalık da o kadar büyük olur. İnsanı ayakta tutan iskelet ve kas sistemi değil, prensipleri ve inançlarıdır. Sigara içmenin sağlığınız için çok zararlı olduğuna inanırsınız da, tiryaki olmaktan gene de alamazsınız kendinizi. Savaş ne kadar iğrenç, ne kadar aşağılık geliyor bana. Böyle yürekler acısı bir işe girmektense dilim dilim kesilmeye razıyım. Mülkiyet, dış başarı, tanıtım, lüks, bunlar benim için her zaman aşağılık olmuştur. Basit ve alçak gönüllü bir yaşam tarzının herkes için hem beden hem de zihin için en iyisi olduğuna inanıyorum. Delilik şüphesiz aptallıktan daha iyidir. Delilik var olmuş bir zekanın yok oluşudur. Aptallık ise var olmamış bir zekanın var olmamaya devam edişidir. Dünyayı üç büyük güç yönetiyor: aptallık, korku ve açgözlülük. Geçmiş öldü, gelecek ise belirsiz. Sahip olduğunuz tek şey şu an. Öyleyse yiyin, için ve mutlu yaşayın. Yaşamanın iki şekli vardır. Hiçbir şey mucize değilmiş gibi ya da her şey mucizeymiş gibi yaşamak.